Uzun mesafe atış yapabileceğiniz sivri bir oka dönüştürelim mi? Epey sesli. Avını bekliyor. Kim kağıttan yapılmış solucan gibi hareket edebilen evcil bir hayvan ister? Kanat çırpıp havada süzülebilen kağıt yarasa devri başlıyor. Oo, hoş geldiniz. Bugün yokluk yaratıcılığı adı altında bir adet A dört kağıdıyla imkansızlıklardan imkan doğuracağız.
Evet arkadaşlar, bugün Berke, Berk Coşkun izliyoruz.
Yurt dışında katıldığım bir tasarım atölyesinde yapımını öğrendiğim birbirinden işlevsel icatları sizlere de öğreteceğim.
Ondan sonra P U B G gelebilir veya bundan iki üç video sonra P U B G gelebilir veya gel ama bu hafta gelecek.
Hiçbir malzemeye ihtiyacın yok. Sadece tek bir kağıt.
Hafta içi video gelmeyecek arkadaşlar çünkü ben öğrenciyim.
O halde hadi başlayalım. Şu incecik kağıdın bir taş kadar sert olabileceğini söylesem. Desem de kağıtların çok mucizevi bir özelliği var. O da katlandıkça güçlenen bir yapıya sahip olması. Mesela şu içeceğin kapağını bir kağıtla açabilir misiniz? E bu haliyle tabii ki açamazsınız. Ama birkaç değişiklikle neden olmasın? Kağıdımızı serdik, yan çevirip uzun kenarından içe doğru katlıyoruz. Bu işlemi sonuna kadar devam ettir. Artık katlanamayacak hale geldiğinde şekli içe doğru bükebildiğiniz kadar bükün. Tam olarak bir sarmal yapı elde etmek için bir süre bastırdıktan sonra taş gibi sağlamlaşıyor.
Hı.
İşte şimdi işaret parmağınızı aparatımızın arasından geçirerek adeta bir açacak niyetine kullanabilirsiniz. İzleyelim. Tuttum. Kapağın altına yerleştirdim. Tak. Bu kadar. Koy sek içelim. Labirent ikimize fazla, yaşıyorum seni ben sen olmasan da. İki yabancıdan öteye geçemiyorsa ya kurtar ya öldür de rahatla. Bu labirent ikimize fazla, yaşıyorum seni ben.
Hadi eyvallah.
Origaminin nimetlerinden faydalanarak yırtıcı kaplan pençelerine sahip olmak bedava. Size resmen bir süper kahraman gücüne sahip olmanın nasıl hissettirdiğini deneyimleyebilme şansı sunuyorum ya. Bu çocuk daha ne yapsın? A dördümüzü köşesinden tutup üçgen şekilde katladık. Oluşan üçgeni kapat. Alttaki dikdörtgenin köşelerini de üçgen hale getiriyoruz. Bu kısmı da içe kapat. Oluşan üçgeni ortadan ikiye katladık. Açtıktan sonra köşesinden tutup kıvırarak tam ortaya denk getiriyoruz. Kalan büyük parçayı da arkaya doğru adım adım katlıyoruz. Şekli açıp o sol üst parçayı aynı yanındaki gibi içe katla ve sağdaki cebin içine yerleştir. Şu boşluğa parmağını geçirdiğinde saldırıya hazırsın demek. Tabii ben işleri biraz abartmayı sevdiğim için tada!
Bir zamanlar sınıftan defalarca atılmama sebep olan işte o keşif. Kağıttan ses bombası. Bak bu sefer de oturduğum siteden atılmayı göze alıp ortalığı ayağa kaldırmak ne demek onu göstereceğim. Bunu olur olmadık yerde yapıp başınızı belaya sokmayın, sonra benden biliyorlar. Bak, boş bir kağıt. Uzun kenarından yarıya katladık, yan çevirip bir kez daha. Şekli aralayınca ortada iki tane parça kaldı mı? Heh, o iki parçayı yukarı çek, diğer elinle de aşağıdakileri tut. Kalp figürü gibi bir şey oluşması lazım. Ve bu da bombamızın aktif hale geldiğini işaret ediyor. Artık tek yapmamız gereken yukarı kaldırıp aşağı doğru hızlıca vurmak. Sonra bom. Wow. Dur bir tane daha, bir tane daha. Benden kağıt uçak yapımını beklemiyorsunuz herhalde. Benden kağıt uçak yapımını beklemiyorsunuz herhalde. Ya o devir bitti.
<laughs>
Artık level atlıyoruz. Kanat çırpıp havada süzülebilen kağıt yarasa devri başlıyor. Kağıttan yarasa havada süzülüyor, bir de kanat çırpıyor. Aynen öyle. Kemerlerinizi bağlayın çünkü uçuşa geçiyoruz. Tertemiz bir sayfa. Ortadan ikiye katlayarak başlayalım. Aç geri. Yarıya katladıklarımızı bir daha yarıya katlayalım lütfen.
Arkadaşlar ben bunu yaptım, kanat çırpmıyor, çırpmıyor kesinlikle.
Arkaya doğru da alalım aynısından. Gösterdiğim doğrultuda şuradan şuraya uçak kanadı yapar gibi kıvır.
Deneyin, çok iyi uçuyor ama kanat çırpmıyor. Bende vardı, ben okula gidip kağıt atık kutusuna attım.
Arkasını çevirip aynı hizada tekrarlıyoruz.
Arkadaşlar yalan, öyle şeyle yapıyorlar ama mükemmel uçuyor.
Şimdi yan çevir. Altta kalan üçgeni içe doğru katla.
Kanat çırpmıyor. Ben denedim.
Arka tarafı da aynı şekilde. Açtık. Şu büyük üçgenin tepesi aşağı kenarın tam ortasına dokunacak şekilde katla bakalım. Sağ ve sol köşeleri de şu noktalara denk gelecek şekilde yapalım.
Aynısı arkadaşlar, ben yaptım.
Ortadaki büyük üçgen dışarı doğru açılıyor. Arkayı çevirdik. Üçgeni tutup içe doğru katlayalım. Ortadan ikiye kapattıktan sonra her bir kanadın ortasından parmağınızla destek alıp dışa doğru katlıyoruz.
Evet arkadaşlar çok
Son adım olarak kanatlarını ufak dokunuşlarla kıvırıp hareket özelliği kazandırıyoruz. İşin püf noktası bu. Wow. Siz bir de bunu uçarken görün. İçinde bulunduğumuz bu dünyada nerede, ne zaman, ne olacağı hiç belli olmuyor. Ben de buna dayanarak güvenliğiniz için küçük bir kağıt parçasından her an yanınızda taşıyabileceğiniz bir acil durum düdüğü tasarladım. Merak etmeyin, ben her daim yanınızdayım. Bilin istedim. Tabii ki bu koca kağıdı yanınızda taşımanıza gerek yok. Bize beşe on ölçüde bir parça yeterli. Ortadan ikiye katlıyoruz. Katladığımız kısmı tekrar ortadan ikiye katlıyoruz. Aynısını arka taraf için de tekrarla. Şimdi ortasından tırnağınızla ufak bir üçgen koparın. Bitti. Şu kapakçıklardan tutup üçgene doğru üflemeniz yeterli olacaktır.
Epey sesli. Cüzdan, çanta, telefon kılıfı hiç fark etmez, herhangi bir yerde rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Şu kadarcık. Lütfen ihmal etmeyelim. Bunu al, yeni gönder. Kardeşim. Helikopter yapıyoruz. Ama sakın hafife almayın. Bıraktığınız yükseklikten adeta bir helikopter gibi ortamda daireler çizerek yere inişini gerçekleştiriyor. Şahsen pervaneleri de gerçeğinden çok daha havalı. Görünce bana hak vereceğinizden hiç şüphem yok. Helikopterimizin inşasına başlamak için beşe on beşlik bir kısım ayırıyoruz. Ortadan ikiye katladık. Aç geri. Gösterdiğim renkli kısımları dikkatlice yırtın. Şu iki parçayı içeri, şuradaki iki büyük pervanelerin de birini öne, diğerini de hafifçe arkaya doğru katla. Aşağıdaki kalan kısmın ucunu da kapattığında seni yavaştan piste alabiliriz. Dümdüz bir kağıdı uzun mesafe atış yapabileceğiniz sivri bir oka dönüştürelim mi? Sen vurulacak hedefi belirle, gerisi bende. Valla nişancılık yeteneklerinizi sergilemek için güzel fırsat, ben kaçırmayın derim. Gerçi kime ok atmayı öğrettiysem ilk bana nişan aldı. Ama sıkıntı yok, alışığız biz. Hmm, bu şekilde olmaz. Bize kare lazım. Hı? Amacımız bu kareye elimizden geldiğince kıvırarak külah şeklini vermek. Burada en önemli adım uç kısmın olabildiğince sivri olmasını sağlamak. Sivriltme işlemi tamamsa düzleştirebiliriz. Ortadan ikiye iki defa katladığınızda okunuz fırlatılmaya hazır hale geliyor. Oo, fena. Test etmeye gidelim mi? İşaret parmaklarınız burada yay görevi görecek. Tutuşunuz şu şekilde olmalı. Sabitleyip çeviriyoruz ve fırlatıyoruz. İki.
Turquie, douze points.
Etobur bitkisini bilirsiniz. İçine herhangi bir şey temas ettiğinde anında kapan gibi kendini kapatıp avını yakalıyor. Ben de bundan ilham alarak ona çok benzer bir tuzak hazırladım. Aman dikkat, yaparken kendi tuzağınıza düşüp bir yerinizi kaptırmayın. Ve evet, kulağa ne kadar imkansız gelse de bu da kağıttan. Bir tanesi için ona on ölçüde bir kağıt elde edelim hemen. Hı, yarıya katla, çevir ve bir daha. Bu işlemi çapraz olarak da tekrarlıyoruz.
Bizim okulda balık yapmıştık, ona çok benziyor.
Şu anlık durum bu. Hareketi izle şimdi. Hı? Ufak bir dörtgen oluştu. Üst katmanları işaretli yerlerden içe katla. Arka tarafı da aynı şekilde. İçini tamamen açınca şöyle çiçek gibi bir görüntü oluşması lazım. İşaretli yerleri yırtalım ve dört kanadında üçgenlerini tek tek kapatıyoruz.
Oluşan sivri uçları da geriye doğru yarısına kadar katla. Son aşama üçgenlerin kenarlarına baskı uygulayarak hatlarını oluşturmak. Şşş, tuzak kurulu vaziyette avını bekliyor. Kim kağıttan yapılmış solucan gibi hareket edebilen evcil bir hayvan ister? Ben. Yaptığınız harekete uyum sağlayarak sizinle beraber hareket edebiliyor desem, üstelik cansız olmasına rağmen. Hadi canım. Vallahi hiç olmadığım kadar ciddiyim. Kağıdımızı on iki eş kareye bölebilir miyiz? Teşekkürler. Her kağıdın üst kısmına bir şerit halinde yapıştırıcı sürüyoruz. Bir tanesi hariç çünkü o bizim en alttaki kağıdımız olacak. Onun üzerine bir ters bir düz olacak şekilde üst üste hepsini yapıştırmaya başlayın. Ben tek bir A dörtte gösteriyorum fakat bu işlemi istediğiniz kadar kağıt parçasıyla tekrarlayabilirsiniz. Çünkü ne kadar fazla kağıtla tekrarlarsanız o kadar büyük bir solucanınız olur. Ben de her zamanki gibi bununla yetinmeyip işi biraz geliştirdim diyelim. Şov başlasın o zaman. Karışık kafamda işler, sataşır ayarsız itler. Hiç bileme lütfen, üzerime gülmem. Pisliğini çekmem bir prens gibi. Varsa gidelim, gel beraber gidelim. Düşeceksek de beraber düşelim, çizelim. Hep üstünü çizelim. Bize kim lazım varsa gidelim.
<laughs>
Beraber düşelim, çizelim. Hep üstünü çizelim. Bize kim lazım varsa gidelim. Gel beraber gidelim, düşecek. Kaptan Amerika'nın fırlattığında ona geri dönen özel kalkanı varsa bizim de kağıttan bumerangımız olmasın mı? Olsun tabii be. Merak etmeyin, bizimkinin de öyle aşağı kalır bir yanı yok. Çünkü öyle bir alet ki nereye atarsan at dönüp dolaşıp yine sana geliyor. Ha, ayrıca ustalıkla kullanıldığı takdirde çok tehlikeli hale gelebilir, benden söylemesi. Şu kağıdın yarısını yırtalım bitsin. Uzun kenarından tutup ortadan ikiye katla, açtık.
Biliyorum, çok iyi. Deneyin, çok güzel geliyor.
İki tarafı da bir kez daha yarıya katlıyoruz. İçe doğru kapadık. Dik tut. Tepede küçük üçgenler oluşturduk. Ve bu üçgenleri arkaya doğru da katlayalım.
Bu yapılışı yoktu ki benimkinin.
Önce yukarıya, sonra sağ tarafı açıyoruz. Şimdi de ortadan ikiye. Şuradaki dörtgenin kenarlarını benim gibi belirginleştirin.
Evet, hatır evet böyle.
Bunu içe doğru parmağınızla ittirdiğinizde köşeyi oluşturmuş oluyoruz.
Benimkinin gibi.
Önce sol, sonra sağ kenarı kapatın. E temeli attık artık. Son birkaç hareket kaldı. İç kısmını kaldırıp sol kenarı tek hamlede içine yerleştiriyoruz. Şimdi geldik uç kısımlara. İki tane üçgen oluşturuyoruz. İkisini de açın, kıvrak bir hareketle paketliyoruz. Bak zor gözükebilir ama değil. Bu kadar. Aynısından diğer uca da alalım.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Elinizden geldiğince düzleştirin. Tamamız. Olay budur.
Bunu yapıştırabilirsiniz.
Atarken dengeli olması için şu ortadan tutmanız lazım.
Evet.
Şöyle frisbee fırlatır gibi. Ya. Ya. Hiç fena değil bence. Ne dersin? E, eğlenmek tek bir kağıtla mümkün olabiliyormuş demek. Yani asıl olay burada bitiyor. Basitliğin gücüne hep hayran kalmışımdır. Ve yine şaşırtmadı. E, öğüt verme saatimiz de dolduğuna göre veda vakti. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala
Bye bye.